Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Uçağa atlama parkurundayız. Çok sevilen serimizde bugün arkadaşlar sizlere ne getirdim biliyor musunuz? Pahalı ne geldi? Bir bakalım pick-up arabalar. Pahalı pick-up arabalar, bugün uçağa atlamaya çalışacağız. En zorlu ve heyecanlı serilerimizden uçağa atlama serisinde bugün pahalı pick-up'lar var. Mercedes X klası şu an görüyorsunuz. Hemen yanında Mitsubishi L iki yüz var. Çok sevilen bir pahalı bir pick-up biliyorsunuz. Burada Volkswagen Amarok bizlerle olacak. Hemen yanında Ford Ranger var. Kaptan şu an dürbünüyle bakıyor. Hemen burada Nissan Navara ve Toyota Hilux bizlerle olacak. Bugün gerçekten güzel bir gün. Hava güneşli, her şey güzel. Uçağa atlayacağız. Favori arabanızı yorumlara yazın isterseniz. Ben de ilk olarak bugün Amarok'la başlayacağım. Amarok'u kullanmak istiyorum bugün. Volkswagen Amarok. Sevdiğim arabalardan bir tanesi. Bakalım bugün uçağa atlayabilecek miyim arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ha, bu arada bir de soru sormak istiyorum arkadaşlar. Kanalda farklı oyunlar oynamamı ister misiniz? Ben asfalt falan demeyin arkadaşlar. Abi onlara çok sıkıldım. Abi asfaltmış, Roblox falan değil. Daha farklı böyle. Mobil de olabilir ya da ne bileyim farklı oyunlar yani. İster misiniz? İsterseniz hangi oyunu? Onu da lütfen yorumlara yazın. Belki böyle ara ara farklı oyunlar oynayabilirim kanalımızda. Onu da söyleyeyim. Beğenirseniz, iyi izlenirse şayet devam edebiliriz. Ama ara ara. Ana oyunumuzu hiçbir zaman bırakmıyoruz arkadaşlar. Her zaman burada Örümcek abiniz. Hadi bakalım devam ediyoruz abi. Volkswagen Amarok şu an için devam ediyoruz. İyi kullanıyorum değil mi arabayı şu an? Kafam karışmadı konuşurken. İyi gidiyorum. Atlamam lazım. Sıkı tutunun. İşte budur. Güzel bir atlayış geldi mi? Abi yetişemedim. Abi yetişemedim ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yetişemedim abi buraya. Ya konuşmaya daldım, kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı. Allah, yüzmeyi de bilmiyorum. Yukarı çıkmam lazım. Bir dakika, bir dakika, sakin. Sakin. Oo, yüzmeyi öğrenmişim sanırım. <laughs> Hiç güzeldi. Maalesef diskalifiye oldum arkadaşlar. Konuşmaya daldım ve gittim. Hadi şimdi devam edelim Batman'le. Batman dostum nasılsın bakalım? Örümcek abi diskalifiye oldum be. Var ya ne güzel arabam vardı. Amarok'u da çok seviyordum biliyor musun? Hilux'a bak bak bak, içine kadar güzel, gördün mü? Bu arabaya bayılıyorum gerçekten. Pahalı bir pick-up ama gerçekten güzel bir araba. Aynen aynen Batman dostum gayet güzel bir araba. Bugün umarım bitirirsin parkuru. Haydi bakalım göster gücünü. Arabamız güzel.
Bayağı bir güzel hem de. Hadi bakalım. Pahalı pikabımız Toyota Hilux karşınızda şu an için. Bakalım bugün uçağa atlama parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Oho, işte budur. Devam ediyoruz. İşte budur. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel diyebilirim. Şu ana kadar performansını beğendim Toyota Hilux'un. Benden iyi mi sizce? Gerçi henüz belli değil. Uçuşunu göreceğim abi birazdan. Ben oradan atlayamadım vallahi abi. Gaza çok da bastım ama geçemedim orayı niyeyse. Bakacağız. Hilux'cular, Batman'ciler şimdi sizin için uçtu Batman. Vay be. Abi benden iyi çıktı ya. Vallahi benden iyi çıktı. Gördünüz mü? Adam atladı çok rahat bir şekilde. Ben de atlayamadım. Çakıldım kaldım abi orada yani. Ya ne yapayım, atlayamadım. Ne yapayım yani? <laughs> Olmadı. Şu an için Toyota Hilux izliyorsunuz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Toyota Hilux. Ay, Batman. <laughs> Ay, dostum ne yapıyorsun? Sen de atlayamadın. Zaten ben de geçemedim. Sen hiç atlayamadın. Toyota Hilux bu güzel pahalı pikabımızda maalesef bugün başarısızdı. Bugün kötü başladık. Pahalı pikaplar maalesef iyi gitmiyor. Hadi şimdi devam edelim. Kaptanı izleyeceğiz. Karşınızda Ford Ranger var. Yine mükemmel bir pahalı pikap. Umarım bugün uçağa atlamada başarılı olur. Zor bir seri arkadaşlar. Şimdi yalan yok. Gerçekten zor. Yani uçağın içine atlayabilmek gerçekten sıkıntılı. O yüzden favori arabanızı belirlerken çok iyi seçmeniz lazım. Doğru arabayı seçmeniz lazım. İyi bitirebileceğini düşünmeniz lazım. <laughs> O yüzden bakalım neler olacak arkadaşlar. Allah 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 Allah. Güzel. Güzel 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 güzel. Gayet iyi arkadaşlar. Ford Ranger iyi başladı. Bir atlayış. Başarılısın. Süpersin. Devam ediyoruz. Ohoho. Mükemmel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar şu an için performansına. Kaptan şöyle dön abi. Güzel. Gayet iyi aslında. Problem yok diyebilirim sizlere ama iyi gitmesi lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu an Ford Ranger izliyorsunuz. Bir atlayış. İşte budur. Güzel. Abi herhalde bir ben geçemedim burayı ya. Abi herkes burayı geçiyor. Ben nasıl Amarok'la atlayamadım anlamadım. Vallahi atlayamadım. Keşke başarılı olsaydım ama olmadı. Şu an için Ford Ranger'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok dikkat etmesi lazım. Ford Ranger. Hadi be, ah be abi be. Abi kapıya da çarpma be. Kaptan dostum. En yaklaşan sen oldun bugün başarıya. Resmen direkten döndük diyeceğim de kapıdan döndük resmen. Abi çok güzel performanstı ama başarısız oldu. Sonuca bakmak lazım. Sonuç başarısız arkadaşlar. Kaptan dostum niye içinde kaldın? Neyse bekle bakalım. Devam edelim.
Demir Adam, Mitsubishi L iki yüz, L üç yüz, L dört yüz, L beş yüz, iki yüz. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Sevilen bir pick-up'ımız, pahalı bir pick-up'ımız. Bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar, beraber bakacağız. Demir Adam'ı izliyoruz. Uçağa atlama parkurunda bugün başarı henüz yok. Hadi bakalım. Şimdi sol tarafa doğru. Yüz, aman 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 güzel bir dönüş. Güzel, sağ sol sağ sağ doğru tekrar dön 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 dön. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi ho ho, mükemmelsin. Tekrardan gayet iyi arkadaşlar. Performans cidden cidden iyi. Cidden iyi. Ama tabii bitirmesi önemli. Önemli olan uçağın içine girdiğini görmemiz arkadaşlar. Ora bizim için çok önemli. Şu an Mitsubishi L iki yüz izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım. Mitsubishi L iki yüz güzel uçuyor be abi. Bu araba iyi gidiyor cidden ya. Vallahi iyi gidiyor. Ben söyleyeyim size, Mitsubishi L iki yüz uçağın içine çok güzel geçer. Vallahi geçer. Söyleyeyim demedi demeyin. Uçağın içine güzelce geçeriz hem de. Canınızı sıkmayın. Mitsubishi L iki yüzü şu an için izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde bir atlayış. Allah'ım ya. Abi azıcık hızlı gidin ya. Ranger'ın aynı yerinde. Bakın Ranger da burada biliyorsunuz. Tam kapıya çarpmıştı, uçağın kapısına. Aynı şekilde L iki yüz oldu. Ve Recep abi izleyelim. Recep Kral hoş geldin. E, şşt, la, la, hoş bulduk la. Şşt, la sen nasıl diskalifiye oldun oğlum? Sen hiç parkurları bitiremiyorsun ha. Vallahi ben senin performansını hiç beğenmedim. Ne kadar kötü yarışıyorsun sen böyle. Recep abi alışmaya çalışıyorum ya. Yeni geldim biliyorsun oyuna. Daha önce yoktum oyunun içinde. Recep abi sen yıllardır buradasın. Lan doğru lan. Vallahi akıllısın, çok doğru söylüyorsun. Çok doğru. Sen ilk defa yeni yeni kaç kere üç dört beş kere oldu. Ben yıllardır buradayım. Vallahi ben çok güzel performanslar gösteriyorum. Bak şimdi güzel. Mercedes X-Class. Çok güzel bir araba. Bak bak nasıl döndüm görüyor musun lan? Bak hızlandırıcıya bak. Bak şimdi bak. Bak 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 ne güzel düştüm, gördün mü? Recep abi görüyorum, merak etme abi. Gözlerim görüyor abi. Recep abi. Güzel. İzleyeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Mercedes X-Class karşınızda. Hadi bakalım uçağa atlama parkuru tüm hızıyla devam ediyor. <laughs> Oy, güzel kaydırma. Gayet iyi. Hazır mıyız? İyi uçacağız, merak etmeyin. İyi uçacağız hem de. Ve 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 X-Class. Hoho, ne güzel ama. Mükemmelsin X-Class. Çok Allah abi ya. <laughs> Arkası kaldı arabanın. Sakin Recep abi. Abi sakin. X-Class'a güvenin arkadaşlar. Bakın Recep abiye güvenebilirsiniz. Yani bence uçağın içine girecek ama yine de izlememiz lazım. Mercedes X-Class geliyor. Şimdi atladı.
Olmadı. Abi olmadı. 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 Olmadı be abi. Toyota Hilux'un yanına. <laughs> Abi ne güzel park etti ya. Şansa bak abi. Direkt buraya durabildi. Büyük şans. Ama diskalifiye geldi. Abi bugün çok kötü gidiyoruz. Ne oluyor bize böyle? Bir kendimize gelmemiz lazım. Pahalı pick-up'lar. Baldi ne oluyor dostum?
Hem, hem, ya herkes diskalifiye oluyor, ben de anlamadım. Ya, dur bakalım Nissan Navara. Ya, dur içine bakayım. İçini çok beğenmedim. Bakalım multimedya ekran yok. Ya, sevmedim ben bunu.
Vallahi Baldi pick-up'lı da olmazsın, bırak ya. Bırak ya, pick-up'ta ne yapacağım multimedya ekranı? Dağa taşa çıksan bu arabayla. Haydi göster gücünü Baldi.
Hem, hem, bir dakika bir dakika göstereceğim. Sen bitiremedin değil mi? Hem, şöyle bakalım bana.
Yok Baldi, bitiremedim ya. Ben abi ben hiç ben en kötüsü bendim bugün ya. İlk rampada atlayamadım, gördünüz değil mi? Aşağı çakıldım. Hiç kimse orada kalmadı mesela. Herkes geçti. Ama ben <laughs> gerçekten acemilik diye buna denir. Hiçbir şekilde parkurun sonunu bile göremedim bugün arkadaşlar. Baldi izlemeye devam edelim. Nissan Navara izliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir araba gerçekten. Güzel bir pick-up. Umarım Baldi başarılı olursun dostum. Haydi bakalım. Uçağa atlama parkuru tüm heyecanıyla devam ediyor. La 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 la. Allah Allah, korktum ha. Vallahi benim gibi olacak sandım Baldi'ye. Devam ediyor. Güzel abi. Gayet iyi. Daha ne olsun. Gayet iyi gidiyor. Göster gücünü Baldi. Bu geçişler oldukça başarılı. Nissan Navara. Güzel. Gayet iyi. Sol tarafa. Güzel. Devam ediyoruz. Uçağa atlama. Uçağa atlama. Atla da atlama değil. Atla yani. Atla yani. Atlama. Atlama. Atla, kafa karıştı. <laughs> Abi gene gittik ya. Ya gözünü seveyim abi. Bugün ne oldu bize böyle arkadaşlar? Bugün ne oldu bize böyle ya? Gerçekten ne oldu bize yani bugün? Gördüğünüz gibi Baldi ne oldu dostum?
Hem, hem, ya, ya parkuru çok zor yapmışsın. Hem, ne yapayım yani, bitiremedim. Hem, kimse bitiremedi zaten. Hem, hem, neyse hadi bakalım devam edelim.
Ya nereye devam ediyoruz abi? Bitti parkur, bitti, araba bitti. Herkes diskalifiye oldu bugün arkadaşlar. Favorimiz <laughs> maalesef hepsi diskalifiye oldu. Umarım eğlenmişsinizdir ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.